Hocam merhaba.
Merhaba Emre.
Hocam bugün nasılsınız?
Çok iyiyim.
Soruları teknikleştirelim dedik. Arkanızda bu sefer ışık filtresi olarak kullanılan, günümüzde benim çok fazla karşılaşmadığım, daha çok dijitalde hallettiğimiz filtreler var. Konseptimiz tamamen bugün teknik. Sizce en iyi kamera hangi kameradır hocam?
Bence en iyi kamera eldeki kameradır. Yani sizin elinizde hangi kamera varsa bütçeniz hangi kamerayla çekim yapmaya, o projeyi hangi kamerayla çekebileceğinize imkan veriyorsa en iyi kamera odur. Tabii bu işin maddi kısmı. Yeterince bütçeniz varsa filminiz için iyi bir finans planlaması yapmış ve seçeceğiniz kameraya istediğiniz kaç liraysa, ne kadar bir ödeneği varsa ve verebiliyorsanız o zaman işin içerisine tercihler giriyor. İşin içerisine teknik özellikler giriyor. Öyle bir proje çekersiniz ki cep telefonunun kamerası da sizin işinizi görür.
Hocam cep telefonu kamerası ciddiye alınıyor mu?
Dersiniz ki bence çok ciddiye almalıyız. Hatta Emre bu durumda şeyi de çok ciddiye almalıyız bence. Web kameraları, yani günümüzde çok fazlasıyla biliyorsun çeşitli programlar üzerinden uzaktan laptopumuzun kamerasıyla ya da cep telefonumuzun kamerasıyla bağlanıyoruz. Yayınlara bağlanıyoruz, kanallara.
Hocam T R T yaptı bunu. Kendi telefonlarıyla, selfie ile film dizi yapmayı ciddiye alamadı.
Evet. Şöyle söyleyeyim, burada çok ciddiye alınması gereken bir negatiflikten bahsedeceğim. Hani negatif olmak belki çok doğru, benim de çok sevdiğim bir şey değil ama şöyle ki müthiş bir estetiksizlik söz konusu. Kötü resimler söz konusu. Çözünürlükler yeterli değil, ışık yeterli değil. Doğal olarak gözün alıştığı çekim ölçeklerine uygun resimler yapmak mümkün değil. Bakıyorsun baş boşlukları fazla oluyor. Ha, bunlar önemli mi? Önemli tabii. Bunlar sinema tarihi içerisinde kural haline gelmiş, gözün en rahat izleyebileceği, alışmış olduğumuz resimlerdir. O nedenle cep telefonu kameralarıyla özellikle yapılan selfie'lerde, çünkü geniş açıyla çektiğiniz için müthiş bir biçim bozumu, deformasyon söz konusu olmaktadır. Oysa bir portre çekiminde kullanılan fotoğraf makinesinin ya da kullanılan kameranın iyi bir objektifiyle çok dengeli, deforme etmeyen, kişiyi çok böyle burnunu uzatmayan resimler ortaya çıkmasını sağlıyor. O nedenle cep telefonu veya web kameraları veya tüm teknolojik anlamda kullandığımız bir iPad'in ya da bir laptopun üzerindeki kamera çok ciddiye alınmalıdır. Çünkü çok ciddi anlamda göz bozuyor. Çok ciddi anlamda görüntü kirliliği oluşuyor.
Göz bozuyor derken hocam?
Şöyle göz bozuyor. Göz bozukluğunda burada kastettiğim hani miyop ya da hipermetrop ya da astigmat olmaktan bahsetmiyorum. Gözünüz kirleniyor anlamında bahsediyorum.
Şöyle bir soru hocam. Sevgilim benden fotoğraf istedi, çekip atacağım. Portre modunu alıp mı çekeyim, selfie olarak hemen atmayayım mı hocam?
Selfie'den uzak dur. Ver orada birisine seni çeksin ama ama şöyle de diyebilir hemen karşıdaki, fotoğrafı çeken kim?
O anlık olmuyor hocam. Evet hocam.
Yani senden biraz uzaklaşması gerekiyor kameranın ve çok geniş açıda kalmaması gerekiyor.
Üzerinde de sonuç itibariyle zoom objektifler var çoğunda. Ama orada böyle bir estetiksizlik var. Böyle bir gözü yoran ve kirleten bir durum söz konusu. Işıkla ilgili de çok ciddi. Bizim hocamız Sevil Hoca Kanıt dizisinde müthiş bir hocayla ahbaplığımız oldu. Beraber çok uzun süre otuz iki bölüm çektim ben. İlk otuz iki bölümünü. Hoca pandemi başladığında beni aradı ve bana dedi lütfen iki tane dedi ya da üç tane yeni nesil ışık, profesyonel ışık yollar mısın dedi. Dedim yollarım. Ne yapacaksın sen dedim. Ben dedi bir sürü yayına çıkıyorum dedi. Ve o yayına çıktığımda ışığımın iyi olması dedi. Çok sever hoca iyi ışığı. Onun ışığına çok uğraşırdık. Güzel de olurdu kanıtı çekerken. Ben dedi öyle bir ışık evde yapacağım kendime dedi. Dedim ki o ışığı sen evde yapabilmen için kameranın da belli bir standartta olması gerekiyor. Ve onu o ışığı yapacak bir görüntü yönetmenine, yani bana ihtiyacım var. Velhasıl hocaya iki tane ışık yolladık ve hoca web kamerasıyla olabilecek en iyi ışığı ve görüntüyü elde etmeye çalıştı.
Sizin için iyi standartta bir kamera neyi ifade ediyor?
Teknik standartlar tabii ki söz konusu. Ama görüntü yönetmeni olarak ışığı takip ederiz. Tek bir ışık ışınını modifiye edelim. Tek bir ışık ışını çıktı, ışık kaynağından geldi. Mesela şu an beni gördüğünüz şekliyle söyleyeyim. Geldi, çarptı üzerime, kırıldı ve yansıdı. E, yansıdığı zaman nereye geliyor? Objektife geliyor. Bu şu anlama geliyor. Objektif bir ışığı toplama açısı da olan bir optik cihaz. Yani şu gördüğünüz çerçevede, beni gördüğünüz çerçevede hem yatay kenarın hem de dikey kenarın bir açısı var. Bu da bu çerçeveyi oluşturuyor ve bunun içindeki tüm ışık ışınları yansıyarak ışık kaynağından gelip buradaki her objeye çarpıp kırılıyor ve yansıyor ve objektife geliyor. Bu şu anlama gelir. Objektife gelen ışıkla objektiften geçtikten sonra görüntü sensörünü, görüntü düzlemini ya da orada film varsa filmi üzerine o ışığın nasıl düştüğü önemlidir. Orada o ışığın nasıl düştüğünü de belirleyen o objektifin kalitesidir. O objektifin kalitesinde en açık diyaframından tut kullanılan lenslere ve merceklere, yani biliyorsunuz bir objektif lensler topluluğudur. Objektife lens de diyoruz genel, genel olarak.
Hocam body'ye para vermeyin, normal bir body alın, lensleri güçlü alın mı?
Asla böyle bir şey olmaz. Bir araba alıyorsunuz, son model bir araba ama lastikleri ona uygun lastikler değil, böyle bir şey olmaz. Konfigürasyon bir bütündür. Objektiften başladık. Sonra objektiften geçtikten sonra o ışık ışınları, yani görüntü sensörün üzerine düşüyor. O sensörün kalitesi, o sensörün içindeki piksel sayısı, yani full high definition diyoruz. Nedir? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. bin dokuz yüz yirmi tane yatay piksel sayısı, bin seksen dikey piksel sayısı. dört K diyoruz. dört K dediğimizde ne? Yatay piksel sayısının dört bin olması, K orada kilo, yani kilo eşittir. Latince'de metrik sayıların adlarından bir tanesidir. Binin karşılığı da kilodur ve K olarak da kodlanır.
Siz bu zamana kadar birçok farklı kamerayla çalıştınız.
Evet.
Şu ana kadar şu kamerayla iyi ki çalıştım, ergonomisi benim için çok iyiydi dediğiniz bir kamera.
Var mı?
Sadece ergonomisi mi?
Teknik açıdan da değerlendirelim.
Ee, şöyle söyleyeyim. Mesela kanıta başlayacağız. Kamera seçiyoruz. Panasonic'in iki bin yüz modeli. on yaşında bir kameraydı. Ben o kamerayı seçtim. Sebebi şuydu. Kamera çok yüksek çözünürlüklü bir kamera değildi. Hafif gren yapıyordu. Çok duyarlı da bir kamera değildi.
Polisiye olduğu için mi yapmadınız?
Evet. Yani görüntülerin kirli olmasını istedim biraz. Biraz böyle e, tam...
Siyah beyaz yapsaydınız hocam.
Siyah beyaz çok risk televizyon dizisinde Emre. Sinemada bir anlatımdır. Çok güzel örnekleri var. En son örneği mesela Alfonso Cuarón'un hem görüntü yönetmenliğini yaptığı hem de yönetmenliğini yaptığı Roma filmidir mesela. Müthiş. Tabii bir de efsane bir yönetmen var. Béla Tarr var. Macar yönetmen biliyorsunuz. Onun bütün filmleri siyah beyazdır ama Béla Tarr'ın seçiciliği, Béla Tarr'ın sözü şu. Ben diyor dünyayı siyah beyaz görürüm. O nedenle bütün filmleri siyah beyaz yapıyor Béla Tarr. Alfonso Cuarón'un Roma'yı siyah beyaz yapmasının tabii ki sebepleri var. Bir film analizi yapsak orada da bunu anlatırız ama ben kanıtı siyah beyaz yapamazdım. Çekindim. Bir de tabii burada yapımcının Applause'un da fikri, onayı gerekiyordu. O nedenle orada başka bir ışık yöntemi seçtik.
Hocam bir yapımcı kalır'a karışıyor mu böyle?
Televizyon yapımlarında Emre'cim yapımcı kreatif yapımcı olarak düşünülür. Yani yapımcıdır aslında işi götüren. Orada yönetmenlik daha çok menajerlik gibidir. Yönetmenliğin o rejimantasyon kısmı, rejisörlük kısmından daha çok tabii ki bir matematik, çabuk sahne çekmek, çabuk sahne kurmak, oyuncuları iyi yönetmek, tekniği iyi yönetmek tabii ki gerekli. Orada görüntü yönetmenliğinde ise belli bir teknisyenlik var. Tabii ki belli yaratıcılık var. Ustalık gerektiriyor. Fakat ben Ege olarak, Ege elli dokuz oğlu olarak, Ege Deniz Timur elli dokuz oğlu olarak çalıştığım projelerde sağ olsunlar benim bütün donanımlarımdan, benim bütün birikimimden yararlanmak ve onu bana çok saygın davranırlar, saygılı davranırlar. Benim laflarımı dinlerler ve yaptığıma da çok müdahale etmezler. Ama yine de belli noktalarda tabii ki yapımcının şeylerini çok dikkate alıyoruz. Yapmak zorundayız öyle.
Hocam niye amber sarısı yaptınız kanı?
Amber sarısı ve mavi. Kanıt'ın bütün resimlerine baktığımızda o dönemki Kanal D'nin genel yayın yönetmeni Doğan Bey vardı. Doğan Bey ile daha sonra bir yerde karşılaştık. Şöyle bir şey söylemişti. Kanıt'ın herhangi bir sahnesini başrol oyuncuları yoksa bile izlediğimde bu Kanıt dizisinin görüntüleridir diyebiliyordum demişti. Bu benim için çok önemli bir övgüdür. Zaten yapmak istediğim böyle bir şeydi. Kan-
Kendi dilinizi oluşturdunuz.
Evet. Televizyonda bir görüntü yönetmeni bir dil oluşturabilir mi? Ve bununla bağlantılı olarak bir renk anlayışı oluşturabilir mi? Belli noktalara kadar oluşturulmuyor bu ama belli işlerde artık bunu yapmaya başladı. Bunun ilk öncüsü benim bu ülkede. Bundan da mutluluk duyuyorum ve yeni jenerasyonlar veya eş zamanlı olarak arkadaşlarım, meslektaşlarım bunları yapmaya başladık. Çok da iyi bir yola girdik. Artık televizyonda da, televizyon dizilerinde de hem renkle, hem kamera kullanımlarıyla, hem İstediğimiz çekim ölçekleriyle, sürelerle, hızla, kamerayı hareketli kullanmayla, elde kullanmayla, omuzda kullanmayla, çeşitli aksiyon kameralarıyla bunu gerçekleştirebiliyoruz. Kanıtta da bunun renkle ilgili kısmını yaptım. Aynı çerçeve içerisinde, aynı frame'de hem maviyi sonra onu biraz daha griye çevirdik. Hem mavi hem amber sarısını aynı anda kullandım. Bunu ne için yaptım? Şunun için yaptım Emre. Biliyorsun renklerin ters renkleri de var. Ana renkler kırmızı, yeşil, mavi. Ara renkler sarı, sayan, magenta. Mesela ne birleştiğinde hangi rengi oluşturur? Örneğin yeşille mavi birleştiğinde sayan dediğimiz, halk ağzında cam göbeği falan diye de turkuaza yakın gibi de söylenir de.
Hocam böyle renkleri birleştiriyoruz falan dediniz. Direkt sulu boya, yağlı boya gibi değil değil mi? Arkanızda gördüğünüz filtreler gibi.
Onlar renk dengeleme filtreleri. Birisi full mavi C T B serisi, birisi de C T O serisi turuncu filtre. C T O Color Temperature Orange açılımı böyle. C T B Color Temperature Blue.
Hocam maşallahınız var.
Neyse, mavi sarının ya da sarı mavinin ters rengidir Emre. Hiçbir şekilde birbirine temas etmeyen renklerdir bunlar. Birbirine temas etmeyen bu renkler ters renkler oluşturuyor. E, dediğim gibi sayan kırmızının ters rengi oluyor. E, magenta yeşilin ters rengi oluyor. Hiçbir şekilde birbirlerine temas etmiyorlar. Mesela kırmızıyla mavi birleştiğinde magentayı oluşturuyor. Yeşille kırmızı birleştiğinde sarıyı oluşturuyor. Yeşille mavi birleştiğinde de sayanı oluşturuyor. Şimdi kanıtta biliyorsun böyle keskin ki e, oradaki yaşanılanlar, ölen var, öldürülen var. Arada gri tonlar yok. Yani ne yapacaktım? Burada bir tersliği, burada bir karşıtlığı verebilmek için bu kontrast renkleri aynı çerçeve içerisinde kullanmayı tercih ettim. Orada amber sarısını ve maviyi aynı çerçeve içerisinde kullandığım zaman bu kontrastı renk olarak da sağlamış oldum.
Spoiler vermiş sayılmıyor musunuz yani o zaman?
Eee
Bütünün rengine bakarak film suçu.
E, spoiler vermiş sayılmıyorum. Üzerinden çok geçti ama enteresan bir şey. E, hala tekrar kanallarında yayınlanıyor kanıt. Ben oturup sanki kendim çekmemişim gibi seyrediyorum. Birçok arkadaşım da seyrediyor. İlk yüze bile giriyor reytingde falan. Bazen
Çektiğiniz işleri sık sık izliyor musunuz? Genelde kimse bunu itiraf etmez.
E, tabii ki izliyorum. Bu bir eğitimdir Emre'cim. Şöyle ki Kenan abi, Kenan Ormanlar Münih'te, Almanya'da eğitim veren birisiydi ve Zülfü Livaneli'nin Sis filminin görüntü yönetmenidir mesela. Kenan abi otururdu evde dia izlerdi. Dia şöyle pozitif film. Pozitif fotoğraf aslında. Tek bir frame. Oturup ışığa doğru bakıp kendi çektiği filmlerde yaptığı ışıkların fotoğraflarını çekermiş. Veya filmlerin sonundan küçük bir şut alıp, küçük bir parça alıp onu dia çerçevesine koyup, neden? Yaptığı ışıkları unutmamak için. Ben de veya birçoğumuz da, birçok görüntü yönetmeni de yaptığı işteki gözümüzü unutmayalım diye, gözümüzün pratiğini eksiltmeyelim diye zaman zaman yaptığımız işleri izleriz. İzlenmesi de gerekir. Tavsiye ederim. O kadar öğretici oluyor ki kusurlarınızı bir daha bir daha görüyorsunuz, yüzleşiyorsunuz. Yüzleşmekten korkmayın. Bir görüntü yönetmeni veya görüntü alanında kendini yetiştirecek olan herkese öneriyorum. Hepiniz Egonuzu bırakmayın.
Egonuzu bir kenara bırakın.
Ego, ego bırakılmaz. Bir akademisyen arkadaşım ya abi demişti, sen yürürken sokakta normal bir adam gibi yürüyorsun. Bizim okulda bir tane film çekmiş bir akademisyen havasından geçilmiyor, burnundan kıl aldırmıyor demişti bana. Sen niye böyle hani çok tevazulu davranıyorsun? Ben de şey demiştim.
Yani bir film çektiğiniz zaman evet öyle havalı geziyor olabilirsiniz ama yetmiş iki tane çektiğiniz zaman artık o yetmiş altı mı oldu?
yetmiş altı hocam.
<laughs> Peki o kadarını takip etmedim ben Emre.
Ben son baktığımda öyleydi. O kadar film çekince artık normal bir insan mı?
E o zaman artık yürüyüşünüz değiş. Bir de yaşlandık artık o kadar hava atacak. Hani çok fazla ürettiğiniz zaman hep şey söylerim. Angelopoulos'u sokakta görün. Çok normal Beşiktaş'ta işte e, bankada çalışan bir memur diye düşünürsünüz.
Çekiyor.
Şubeye giden gelen bir adam gibi görürsünüz. Ama Angelopoulos'u sette gördüğünüz zaman bir dev görürsünüz. Filmlerini seyrettiğiniz zaman zaten tanımlayamazsınız o yönetmenin kendisini nasıl tanımlayacaksınız? Yani öyle özel işler yapan birisi. Onun gibi düşünmek lazım.
Yani siz görüntü dilinizi renkle oluşturabiliyorsunuz. Yani görüntü yönetmeni renkle görüntü dilini oluşturabiliyor.
Tabii ki elbette renk görüntü dilini oluşturmaktaki enstrümanlarımızdan bir tanesidir. Biliyorsun rengin hemen şöyle küçük bir tanımını da araya söyleyelim istersen. Renk ışığın görülebilir kısmıdır. Dalga boyu aralığı üç yüz seksen nanometre ile yedi yüz yirmi nanometre arasında değişir. O aradaki ışık ışınlarını göz görür. Onlar da renklerdir. Yani renk ışıktır.
Ama hala en iyi kamera hangisidir sorusuna cevap alamadım. Diyelim ki cebimde yirmi bin lira param var.
Ee,
Bir bekleyeyim, bir yirmi bin lira daha koyayım üzerine öyle bir kamera mı alayım, yoksa hadi yirmi bin liram var D S L R bir kamera alıp işe başlayayım.
Evet, kameranın sahibi olmak başka bir şey, kamerayla o işi çekebilmek başka bir şey. Şimdi öyle bir iş çekiyorsundur ki bir yıl takip ediyorsun mesela, bir belgesel çekiyorsun. İki yıl bir olayı takip ediyorsun. Burada çok pahalı bir kamerayı elde edemeyebilirsin ama daha düşük bir ekonomiyle yine yaklaşık o çözünürlükte görüntü elde edebilirsin. Ve burada tabii kamera seçerken en önemli şeylerinizden bir tanesi şu. Çektiğinizi nerede yayınlayacaksınız? Bir, sinemada mı? İki, televizyonda mı? Üç, sosyal medyada mı? Sadece ve sadece arkadaş toplantılarında mı?
Buna göre kamerayı seçmemiz etkiliyor mu?
Elbette ki şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi bir dizi film çekiyorsun. O dizi filmi sekiz K bir kamerayla çekmenin anlamı var mı? Hiçbir anlamı yok. sekiz K yayın yok ki. Ha şu an iki bin yirmi olimpiyatlarını iki bin yirmi birde Japonlar yapacak Tokyo'da. Yayını sekiz K yapacak. sekiz K çekecekler. Kameralar sekiz K.
Ama sekiz K izleyebiliyor.
Ama sekiz K biz izleyebilecek miyiz? Bizim yayınımızın da ülkemizdeki ya da dünyanın diğer yerlerindeki sekiz K yayın yapan bir kanaldan siz onu sekiz K çözünürlüğünde, kalitesinde izlersiniz. Tabii ki çok net bir şey var. Çözünürlük yükseldikçe kameranın kalitesi artmaktadır. Çok net. Yani bu da sensördeki piksel sayısının artması demektir. İyi kamera ışığın objektiften girdikten ve dijital verilere dönüştürülüp kartın üzerine kodlandıktan sonraya kadar giden bütün süreçte senin sinema diline yakın görüntüleri almak için uygun olan kameradır.
Hocam hala aşırı politik konuşuyorsunuz. Yani sanki bir firmayla anlaşmışsınız ve diğerleri anlaşmayı bekliyorsunuz, o yüzden hiçbiriniz.
Aha. Marka mı vereyim yani? Marka mı vereyim?
Yani o zaman gideyim ben bana en rahat, en iyi gelen kamerayı alayım. Sonra o kamera patlasın elimde. <laughs> Kullanamayayım.
Kamera elde patlamaz. Niye patlasın?
Doğru seçersen patlamaz. Yani iyi kamera dediğim gibi o filmi elde etmek istediğin görüntüler nerede yayınlayacaksın? Sinema perdesinde yayınlayacaksan bir kere en üst değil mi? Tavan sinemadır bizim için. Çatı sinemadır. Şöyle söyleyeyim. Hepimizin bildiği Netflix. Netflix'in siz dizilerini cep telefonunuzdan da izliyor musunuz? İzliyorsunuz. Evdeki bilgisayar monitöründen de izliyor musunuz? Laptop monitörü izliyorsunuz. Daha sonra daha büyük bir ekrandan internete bağlanabilen televizyonlardan izleyebiliyor musunuz? İzliyorsunuz. Ama sinema perdesine çıkıyor mu? Çıkabilir de. Diyor ki ne diyor? Teknik altyapı olarak ben şu kadar çözünürlükte, örneğin dört K çözünürlükte istiyorum tüm görüntülerimi. Aspect ratio'muz yani en boy oranımız şöyle olacak, on altı dokuz olacak, işte anamorfik olacak, iki kırk, iki otuz dokuz, iki otuz beş. Renk kalibrasyonumuz şöyle olacak. Kullanacağınız kameralar muadilleri şunlar. Markalar bunlar, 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 bunlarla olacak. Böyle bir teknik şartname sunuyor. Dünyanın bütün televizyon kanalları, profesyonel yayın yapan büyük kanalları, ciddi kanalların hepsi kendilerine dışarıdan iş yapan prodüktörlere, yönetmenlere, görüntü yönetmenlerine bu teknik şartnameyi sunarlar. Öyle olsun isterler, öyle de yaptırırlar. İşte ona uygun kamera en iyi kameradır. Ama benim için mesela içinde doğduğum kameralar var. Bir, Sony. Ben Sony çocuğuyum.
Hangi modeli hocam?
Sony'nin ben üç yüz modeliyle başladım. Tüplü kamera.
Hatırlamıyorum.
Sen yoktun o zaman dünyada. bin dokuz yüz seksen altı yılında T R T'den bahsediyorum.
Ben portakalda vitaminken.
Evet, bunlara mesela analog diyoruz. Aynı zamanda eş zamanlı stüdyo kameraları var. Elektronik kameralar bunlar. Yine Betacam ergonomi başladı mesela. Muazzam bir haber kamerasıydı. Omuzda üzerine de bir ışık takardı. Müthiş. Eş zamanlı Arri'nin kucağında doğdum. Arri'nin kucağında doğduğumda da Arri'nin S T kamerasıyla on altı milimetre, S T standart demek, M kamerasıyla magazin demek ve on altı B L kamerasıyla. B L'de blind pin yani kılıftır onun anlamı. Kamera gürültüsü duyulmaz, sesli çekim yapabileceğiniz kamerası. Sonra Arri üç, sonra Arri B L dört, sonra Arri iki yüz otuz beş, Arricam Lite vesaire vesaire geldik. Sony ile başlayan bu süreç devam etti. Bugün geldiğimizde artık Alexa'nın large formatının minisine kadar ve onun muadili Red'inden, Sony'sinden, Sony Venice'den, Panavision'ın Millennium'una hepsi aynı muadil kameralar. E,
Hocam büyük kamera oyuncuyu da çektiğimiz kişiyi de etkilemiyor. Büyük kamera biraz avantajlı bir şey değil mi?
kameranın büyüklüğü kesinlikle bir aura yaratır. Çok net. Özellikle mesela şu an teknolojide geldiğimiz noktalarda siz size'ı küçük olan örneğin D S L R türü ve D S L M türü kameralar var. Nedir o açılımı? Digital Single Lens Reflex değil mi? Digital Single Lens Mirrorless yani aynasız. Bu iki tür çok gelişti. Çok yeni modeller çıktı. Bazen ben bile kaçırıyorum. Yani ben bile derken kaçırıyorum. Sonra öğreniyorum. Sonra üzerinde çalışıyoruz. Üreticisi şöyle diyor. Bu çok önemli bir cümle. Yüksek çözünürlüklü video çekebilme özelliği de olan fotoğraf kamerasıdır. Bu çok önemli. Biz onlarla kısa filmler, klipler, onu B kamera olarak kullanıyoruz. Drone'a bağlıyoruz, helikoptere bağlıyoruz, arabanın tarafına bağlıyoruz değil mi?
Hep bunlar kullanılıyor, çekiyoruz. E, o küçük size'lı kameraları. Müthiş resimler de elde ediliyor. Model de vereyim. Sony A yedi S üç son model. Müthiş. Olağanüstü bir kamera. Sony F X üç çıkardı şimdi. Müthiş. Küçücük koy, çek ama yanına bir tane eski Betacam'ı koy. Analog bir kamerayı koy. O Betacam daha havalı durur. Ve psikolojik olarak o daha güç verir çektiğiniz kişiye. Evet.
Hocam, kült bir oyuncudan örnek vereyim. Tuncel Kurtiz'i çekiyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir kamera kullanırsınız?
Tuncel abi rahmetli keşke yaşasa da daha çok film çekebilsek.
Onunla çalıştınız.
Ee, çalıştım. İki kısa film Ankara'da çektik. Doktor Ahmet Bey'in yaptığı Gezici Filmleri Festivali'ni yapar. Onun yönetmenliğini yaptığı bir projeydi. E, T R T'nin Genç Sinemacılar Kuşağı'nda Tuncel abi şey yapmıştı ve gelmişti Ankara'ya. otuz beş milimetre çektik. R üçü kullandım ve Master Prime objektifleri kullandım kısa filmlerde. Sonrasında Mutlu Aile Defteri filminde Tuncel abiyle tekrar yıllar sonra bir araya geldik. O filmde de Arri Alexa Plus'ı kullandım. iki K çekmiştik. Şimdi orada bir şey oldu. Bir oyuncunun ayağı kırıldı, ara verildi, bir görüntü yönetmeni değişti falan. Neyse son bölümde ben dahil oldum. Geldim ilk gün sete. Tuncel abiyle tabii sohbet muhabbet. Sonrasında sohbet ilerledikten sonra o Ankara'daki şeyleri tabii ki anımsadık, hatırladık, konuştuk. Bir gün sonra sabah sete geldiğinde ilk böyle benim yanıma geldi ve elinde bir kitap. Kitabı gösterdi. Bak Egeciğim dedi, ne okuyorum dedi. Nestor Almendros'un Kameralı Bir Adam kitabını okuyor. Ve orada o kadar duygulandım, o kadar hoşuma gitti ki efsane bir aktör kamera arkasını, bir kamera gözünü, bir görüntü yönetmeni gözünü, oradaki kompozisyonu, rengi, sinematografiyi de merak ediyor, okuyor, onun dünyasını da anlamaya çalışıyor. Çok etkilemişti beni ve maalesef vefat ettiğinde de ben sosyal medyada bu anımı anlattım Tuncel abiyle ilgili olarak.
Hocam yavaş yavaş artık sonuna gelelim. Hemen arkanızdaki filtrelerden biraz bahsedelim. Bunlar ne işe yarıyor? Bir de mandal görüyorum. İki tane de mandal takmışlar.
Mandal plastik mi tahta mı? Dönmüyorum arkaya.
Tahta hocam, tahta mandal.
Tahta mandal çok önemli bir aksesuardır.
Hocam bantla iş görmüyor mu?
Bazı ışıklar yeni nesilde siz oldukça şanslı, şanslısınız.
Her şey.
Artık L E D teknolojisinin malzemeleriyle, lambalarıyla çalıştığınızda renk sıcaklığını siz bicolor olan o lambalarda istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Hatta şimdi R G B özelliği, yani kırmızı, yeşil, mavinin oranını istediğiniz kadar da yeni nesil tüm lambalarda yapabiliyorsunuz. Eski nesil lambaların bir tanesinde o tungsten lambalarda ünlü. İçinde tungsten filamanı olduğu için o tungsten filamanı ısınırdı. Işık ışınlarını yayan bir teknolojisi var. O da ısı da üretiyor aynı zamanda. Yani o lambanın kapağına bir filtre takmaya kalktığınız zaman sıcak olur ve plastik mandal takamazsınız.
Oyuncuyu terletecek kadar sıcak oluyor.
Elbette, elbette. Çok esprisi de yapılır bunun. Kapağın üzerine filtreyi takacağınız zaman tahta mandal, biliyorsunuz tahta ısıyı en az ileten, en geç ileten maddelerden bir tanesi. Orada gördüğünüz filtreler renk sıcaklıklarını dengelemek için. Örneğin biz bir daylight özellikli bir lambayı tungsten özellikli bir lambaya renk sıcaklığını dengelemeniz için C T O yani turuncu filtreyi kullanmanız lazım. Renk sıcaklığını düşürür bu. Onu da böylece söyleyeyim Emre.
Hocam teşekkür ediyorum. Bu bölümde sona geldik. Ağzınıza sağlık.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Bizi takip edin. Ee, iyi günler diliyorum.